Ayı hedeflersen, ıskaladığında bile yıldızların arasında olursun. Hayallerinin peşinde koşanlar, aç olan insanlardır. Hayatta ne istediğimizin değil, kim olduğumuzun karşılığını alırız. Yüceliğe yaptığınız yolculuğunuza her zaman konsantre olmalısınız. Asla pes etmemelisiniz. Vazgeçmemelisiniz. Dünyadaki en zengin yer altın madenleri değildir. Elmas madenleri değildir. Dünyadaki en zengin yer mezarlıklardır. Çünkü mezarlıklarda asla görmediğimiz icatlar yatar. Asla gerçekleşmemiş hayaller ve fikirler yatar. Çünkü hangi nedenle olursa olsun hayallerini ve amaçlarını takip etmelerine neden olan engellere takılmışlardır. Hedefleriniz yol haritası gibidir. Yürürken size rehberlik eder. Hayatınızın fırsatlarını size gösterir. Pek çoğumuz hayallerimizi yaşayamıyoruz. Çünkü korkularımızı yaşamakla meşgulüz. Başkasının sizin hakkınızdaki düşüncesi sizin gerçeğiniz olmasın. Başkasının sizin hakkınızdaki düşüncesi sizin gerçeğiniz olmasın. Başkasının sizin hakkınızdaki düşüncesi sizin gerçeğiniz olmasın. Vazgeçme, pes etme. Nefes alıyorsan hala bir imkan vardır. Eğer o imkanı arıyorsan kalbine bak.